Bir tane daha var.
Helal. İki kişi öldü galiba, birini yaktınız.
Arkada adam var.
Van'ın orada, Van'ın orada bir tanesi.
Ah be abi ya.
Bruce attı.
Geliyor, pompalıyla geldi sana.
Abi yine ortaladılar ya.
Aynen kanka orada.
Hoppa. Patlayıcı ok. Nice.
Abi mavi evin yanında var bir tane.
Nerede?
İçine girmiş olabilir. Bizi ortaladılar orada.
Ben mavi evin oraya bakıyorum.
Ortadakini öldürdüm. Mavi evde şu anda kimseyi göremiyorum.
Aynen.
Mavinin içindedir büyük ihtimalle adam.
İçinde abi. İçinde. Şu an duvardan falan gördüm. İçinde abi.
Bakayım.
Tamam.
Tam sen biraz uzaklaşsana Tarkan, yok ya.
Gördüm.
Şey yapacak büyük ihtimal zaten, arkadaşlarını lootlamaya çıkar.
O da öldü.
Abi kaç kişi geldi sağdan soldan orada?
Var mı başka?
Abi.
Yok yok. Ama tam komediydi ya.
Bende export var abi. Aldım aynen.
Bir kişiyi öldürdüm orada. Adamlar fellik fellik beni aradı hemen.
Kaç dakika oldu? Kim kazandı arkadaşlar?
Uğurcan'da explosive var bayağı ya. on iki dakika on beş saniye yazmış.
Hmm.
Abi lootlayamıyorum daha fazla, gel.
Hayır, adamlar adamlar beni korumaya geldi, öldüler ya.
Ben dedim abi rushlamayın diye.
Yerimiz kötü kaldı ya.
Geliyorum dedim. Bak Legolas burada neler yapıyor.
Sen bayağı geç geldin ya.
E geç ki abi girmeyin yani, niye rushlıyorsunuz ki? İki kişi beş kişiye rushladınız.
Başlamadık ki. O adamlar bizi adamlar bizi rushladı.
Daldınız.
Emre'ye Emre'ye geldiler arabayla.
Safe kalın dedim.
Ya vallahi
Sattınız gene. Bak şuraya gel. Bunu, bunu lootla gel.
tamam, hepsine bakalım ya.
Kurşunu da attım.
Yok, bir sürü var bende de.
<clears throat> First aid de atacağım.
<laughs> Boru zaten belli. Sarı çizimeli Mehmet Ağa.
Gel gel, first aid atıyorum.
Tamam, şu adama bakayım içerideki.
Aha.
Hop.
Nerede?
Ha, gördüm gördüm. Ee, E çıkışında. Kaçıyor mu ya?
Neresinde?
Gazın içinde kaldı. Orada değil, şu tarafta duvara yakındı.
Şuradan first aid al.
Nerede?
Kalmasınlar yerde.
Aldım.
Bir de basalım hatta.
<laughs> Adam gelir yalnız buraya.
Hadi gidelim o zaman. Bastın mı first aid?
Bastım bastım.
Okey. Şunu lootlamışsın zaten. Tamam.
Baktım aynen. Adam, o adam ne yapmaya çalıştı ben anlamadım ki.
<clears throat> Bilmiyorum ki, ben göremedim zaten. Sesini duydum bir tek shotgun'ın.
Ya aşağıda aşağıda bak. Kırmızı eve doğru gidiyor.
Gördüm.
Shotgun'ı mı var elinde? Aynen. Arkadan geçti. Aynen oradan geçti.
Hadi be.
Göremedim. Takip ediyorum. O kaçıyor. Bu pasa doğru kaçıyor direkt. Arkaya da bakmıyor.
Gel arabaya.
Vurdum iki kez. Gel gel. Bandaj basacak zaten. Shotgun'la hallederiz.
Onda shotgun'ı vardı yalnız, unutma.
Allah Allah.
Mesela solumuzda.
Aa, şu, sola sola.
Solumuzda dur. Nice.
Hiç canı kalmamış zaten. O araç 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 bu pasta. Yakın şeye geldi. Şuraya.
Nerede?
Önüne geçti şu anda şu yakındaki tamirhane var ya.
Tamam. Çıkartsın oradan. Kafayı.
Açık. Açıkta değilsin değil mi?
Burası safe. Yok değilim.
Ya molotof atabilirim.
Önümde şey var. At.
Atayım. O neydi ya?
Yok, yanmadı. Bakayım mı? Oo, güzel yere attı. İçeri girmişler büyük ihtimal ya.
Gözüküyor mu oradan?
Ha, buraya bakayım. İlk bir şey. O şeyde aynen.
Biri ateş ediyor.
Yo, burada içeride değiller şu anda. Kaçmışlar şeye doğru, otellere doğru gitmişler. Dağda da birisi var.
Gördüm arabayı. Arabayı gördüm de. Abi nasıl patlamadı o? Aa birini öldürdüm. Biri öldü ama patlamadı araba.
Öldü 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 öldü.
Saçmalığa bak.
Patlatma. Ee, otellerden iki kişi geliyor.
İçindeki adam öldü. Nerede? Gördüm.
Ee, araçların. Ee, pick-up'a bindi şu anda. Denk getirebilirsen. O bayağı yukarı. Adam inmiştir büyük ihtimal. Diğeri de.
Sola geçti ya gördüm.
Bakıyorum bir dakika.
Ne yukarı çıkan da var. Sana mı atıyorlar onu? Bize de atıyorlar sanki.
Onlar da attı aynen.
Adam evin içinde şu anda yukarıda.
Öteki arabayı da patlatacağım. Tamam araba kalmadı artık.
Aynen. Otelin içinde saklanıyor.
Oha adam nereye gitti? Oha vurdu bir de ya. Şaka gibi oradan burayı vurdu.
Oo, oo.
Oha bir daha vurdu lan.
Beni de vurdu.
Nice. <clears throat>
Aşağı doğru iniyorlar. Gidelim ya. Geliyorum sana doğru.
Ee, gel gel.
Aracı, aracın orada şu anda ikisi de. Tam orada aynen. Oo, gitti bir tanesi.
Ya siz kiminle boy ölçüşüyorsunuz? Legolas derlerdi bana eskiden. Arabadaki loot'u alamayacağız ama kusura bakma artık yani. <laughs> O adamı öldürmem gerekiyor.
Yok ki. Zaten loot ihtiyacım yok. Evet, sol, sağ taraftan çıktı.
Göremiyorum.
O hot dog yeri var ya. Sağ tarafından çıktı girdi.
Aa gördüm.
Vuruyor. Çok iyi vuruyor.
Abi çok güzel yere attım. O da ölmedi ama. Aha çıktı.
Nasıl çıktı ya? O sıkmıyor sanki. Başka biri sıkıyor bize.
Oo, çıkıp çıkıp giriyor.
Yok ya. Bayağı uzaktan geliyor. Şu evlerin içinden geliyor.
Evet, oradan da geliyor, doğru söylüyorsun.
Ya adam nasıl kanattı ya? Tekrar kanattı.
Abi safe'ten çıkıyoruz bu arada, arabaya gidiyorum.
Tamam tamam.
Gerçi first aid'imiz var, sıkıntı yok da. Bir de bakmazsam içimde kalır. Şurada birisinin loot'u var. Seni vurdu.
Geldim. Yok ya, shotgun mermisi çıkar bir tane de. Çıkarsa first aid çıkar.
altmış A R çıktı. First aid çıkmadı.
A R'si var, adam kaçıyor ya. Arkasına bakmadan.
Bir first aid basıyorum. Bir tane de bandaj basacağım ondan sonra. seksen bir.
Basıyorum ben de.
Elf gözlerim neler görüyor.
Tamam.
Neler görmüyor ki. Şunun loot'una bakacak mı?
Yok ya.
Bak bak.
Böyle ihtiyacım yok ki. Ye- sekiz yüz tane A N mermisi oldu. Her tarafı sıkarım artık ben.
Nice.
Kesin yukarıdadır adamlar. Safe orası büyük ihtimal.
Yok ya, buralar safe değil.
Şu duvarını görüyorum sanki şeyin. Gazın.
Bu tarafta bir yerde adamlar canım. O garanti de.
Koşuyorlardır şimdi.
Aynen. Nanik yapalım arabayla geçerken yanlarından.
Ha, yukarıda yukarıda yeni koşarak gittiler.
Aynen. Aynen.
Ok sık, ok atacak, ok atacak.
Aa, sağda da birileri var. Sağda da birileri var. Solda pardon, sağ diyorum. Aa, bu kötü oldu.
Sağda zaten var.
Aynen. Soldaki tepede de adam vardı. Oraya çıkar kapışırız diye düşündüm de.
Tamam, kapış, kapışsınlar ya onlar.
Şu an için hem burası safe değil. Evet, buralar safe. Ya neye üzülüyorum biliyor musun? Şimdi oyun bittiği zaman orada sıfır kill yazacak. Hepsini okla öldürdüm. Ona üzülüyorum yani.
Harika atıştı. Teşekkür ederim. Asklepios hoş geldin. Aha. Nereden geliyor?
Valla
Northwest sanki.
North East gibi geldi bana da.
Northwest gibi duydum ama dur bakalım. East'e bakalım.
Kafamı çeviriyordum tam zaten.
Şunun benzinine baksana.
Vardır. Aldım.
Bas direkt. Yer kaplamasın.
Tamam bir saniye.
Bastı mı?
Evet.
Basmışsın evet. Aa benim doksan altı canım var ya. Bir tane bandaj basayım. Bu tarafta kimse yok bu arada ya. Öteki taraftaydı o. Northwest'te onlar.
Aynen. Önümüzde bak. Bayağı uzakta. Zıplıyor, hopluyor, bir şeyler yapıyor.
Aa aynen.
Oradan vuramazsın onu. İmkansız. Üç kişiler.
Oğlum bir sürü mermimiz var yani. Harcayalım işte biraz.
Ne aynen ben de ondan sıkıyorum şu anda.
Bedava atış talimi işte sana yani. Bakalım ne kadar yukarı atınca bu kadar mesafeden gidiyor. <clears throat> Oha oradan vurursa hiçbir şey demiyorum. Buradan vurmaz ya. Şöyle bir deneme yapayım.
Yok yok.
Oha attım vallahi buradan oraya attım. Şaka gibi.
Abi siz kapışıyorlar ya. Olmaz ki.
İlk başta atsaymışım demek ki orada adamı patlatacakmışım. Hadi gel.
Burada da güzel coverlık bir nokta yok. Sis bombası atmış. Aa çat şeyin arkasında adam var.
Göremedim, göremedim, göremedim.
İkinci ağaç. Sağdan iki, ikinci ağaç.
Ha gördüm.
<laughs> Ya arkadaş.
Yapar. Ya şey e, airdrop düşüyor bizim az önceki yere.
Gördüm. Gördüm. Bin arabaya.
Adamlar hala aynı yerde bak. Solda ağacın yanında.
Aynen aynen.
Bize doğru geliyor herhalde.
Arabayı al. Aa airstrike. Aman dikkat.
Yok yok önümüze atıyor.
Aynen.
Bir öne yürüme de.
Orada mı adam hala? Gördüm.
Vurdum.
Ya.
Geç kaldı.
Ya benim okum o kadar hızlı gitmiyor.
Crossbow alsaydım.
Crossbow.
Bakayım başka.
Bunun gibi bombeli atamıyorum ama onları tepelerin üzerinden. Crossbow o konuda kötü. Düz mesafe iyi de.
dokuz kişi kaldı. Airdrop'a doğru koştur koştur gidiyor.
Dur arabayı alıyorum. <clears throat>
Bu sefer geliyor.
Gel gel gel. Strike geliyor. Hiç hoş gelmiyor.
Tamam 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 tamam.
Ya atsın da. Çalılara dikkat.
U F O attığı yere bak ya. Gel beni vur diyor resmen. Yok ya. First aid'leri almayacağım.
Tamam.
A R var zaten.
Aha araba.
Ya araç gördüm. Ha, patlatacaksın sen.
Eh,
Gel ben süreyim. Arkalarından gideyim.
olur.
Sen de dene.
Dikkat airstrike gelecek şimdi.
Ya, Air, airdrop'a gidiyor salaklar da.
Geliyor. Airstrike geliyor.
Airdrop'talar büyük ihtimal, direkt atabilirsin.
Göremedim.
Yoklar. Kaya soldalar. Solda solda solda.
Göremedim. Göremedim. Ha gitti. Gel attı attı attı.
Nice gaz.
Direkt at. At at at. At. Of.
Yanaş.
Düz durmuyorlar ki. Hep çıkmaya çalış. At.
Aynen. Aa!
Bir daha at. Ya öldüm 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 öldüm.
<sighs> Olmadı. Olmadı. Şimdi burada da aa şeyi yazmadı. Kill mil olayı bilmem neyi. Baklandı. Araba da ölünce yapıyor ya bazen. Bu oyun da böyle bitmez ki be kardeşim ya. Yakışmadı böyle ölmek. Aynen. Üzdü.